Herkese merhaba. Finish Ink Podcast kanalının sunduğu Kafa Sesi'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Ömer Kula. Bugün yine e, Selçuk'la gündemden öyle gözümüze takılan bir iki şey var. Onları konuşacağız. Ve ayrıca bugün tabii özellikle şimdi hemen başında bambaşka bir konuyla giriyoruz. Kendi konularımızdan önce. Bir konukla daha iki gün önce, yani bu hafta vizyona giren Tenet filmini çevremde bildiğim kadarıyla tek izleyen insan. <laughs> Aynı zamanda I M D B'si kaç programını beraber yaptığım arkadaşım Salih, Nebi Salih Küçük. Salih, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, iyi. Selçuk sen de hoş geldin. Ben çok ismini söylemeden direkt böyle.
<laughs> Hoş bulduk. <laughs> İyi.
Ya şimdi şöyle, ben çok kibar bir insan olduğum için yani önce konuma da tabii şey yapma gereği duydum. Herkes iyi herhalde. Selçuk nasıl geçti haftan? Önce bir senle bir aşırı şey hal hatır sorayım.
İyi vallahi abi. İyi vallahi yolunda her şey abi. Ben de bu Tenet konusunda gideyim mi gitmeyeyim mi sinemalara tereddütteydim. Ee, bu yüzden e, bu yayın benim de çok işime yarayacak yani. Ee, Salih'le konuşmak.
Valla aynen. Salih hepimizi aydınlatacak.
Ee, onun tecrübelerini merak ediyorum yani gerçekten.
O zaman lafı uzatmadan ben direkt Salih'e can alıcı soruyu soruyorum. Çünkü Salih zaten bilen bilir, bilmeyen de şu an öğrenir. Christopher Nolan'ın tanıdığım en büyük fanlarından biri. Filmlerini çok seviyor. En sevdiği yönetmen belki de. Yani gelmiş geçmiş diye herhalde şu an. Onu bir sorayım ya. Şu an aslında senin için çalışan, yaşayan, aktif en iyi yönetmen mi?
En sevdiğim yönetmen.
O zaman senin görüşün çok önemli. İki soruyla soracağım. İkisini zaten bir tanesi Tenet'i nasıl buldun? İlk klasik soru. Ve ikinci sorum da Tenet'i Christopher Nolan'ın filmografisinde nereye koyuyorsun?
Ee, öncelikle yeniden merhabalar. Ya sizin aslında program konularınıza çok daha uyan bir şeydi. Belki benden sonra da konuşursunuz. Çok da vakit almak istemiyorum ama e, Tenet için bence en büyük sorun hype. Bu son iki üç yılda hepimizde de az çok sirayet eden hype kültürüydü. Özellikle ben sizin bir önceki programımızda, ilk e, premier programımızdaki yoruma da çok katıldım. Nolan bunu söylemese de sinemayı kurtaran adam olmayı bence çok istedi. Yani, yani ne gişe istedi, hiçbir şey istemedi.
Hı hı.
Sadece işte yirmi yıl sonra bir belgesel yapıldığında öyle bir zaman oldu ki Tenet geldi ve herkes o filmin yanında sinemayla barıştı egosunu ben iliklerime kadar hissettim bu süreçte. Çünkü akıllı bir adamın, yani akıllı derken burada Nolan'ı salak olarak söylemiyorum ama akli <laughs> dengesi yerinde bir adam Tenet'i böyle bir ortamda vizyonu sokmazdı ki biliyorsunuz ikinci bir, hem Covid'in ikinci dalgası başladı, bir de şimdi siyahi olaylar ikinci <laughs> dalgası başladı onun da. Yeniden Amerika karıştı. Ben artık çok iyi bir gişe hasılatı beklemiyorum Tenet'ten bu karambol içerisinde. Ee, hem hype kültürü hem bu derken Tenet oldukça değişik bir ortamda vizyona girdi. Filme gelecek olursak da sevgili Ömer'le Selçuk, ben filmi beğendim. Ee, ama filmde Nolan'ın kendi formülü ve kendi kimyasal yapısı içerisinden, e, o çerçeve içerisinden çok fazla çıkışlar da gördüm. Çünkü şu ana kadar gel, yani Following'den bu yana, hatta buna Doodlebug'ı bile ekleriz kısa filmini. O süreçten bu yana neredeyse her filmi iki üç kere izlemiş bir Nolan sever olarak burada bazı eleştireceğim şeyler de gözden kaçmıyor değil.
E, şu işte Inception olsun, Interstellar olsun, bu gibi bilim kurgu filmlerinde Nolan her zaman kendi fikirlerini veya kendi senaryosunu belirli bir altyapıya kurar ve en başta kendisi zaten yazdığı senaryoya inanırdı. Burada çok daha başka bir şey izliyoruz. Karakterler, e, ya aslında siz de bence katılacaksınız. Nolan filmlerde karakter hiçbir zaman üç boyutlu olmaz. Biraz soğuk, düz ve nereden geldiği çok açıklanmayan karakterlerdir.
Evet.
Burada çok zordu.
Ha, empati, empati kurmak çok
Evet.
Burada bu tamamen sıfıra indirgeniyor.
zordur yani.
Ya hiçbir şekilde kuramıyorsunuz empati ve bu yapamadı olarak ben bunu söyleyemem.
Hı hı.
Nolan kendi senaryosuna, özellikle de kendi kurgusuna o kadar aşık olmuş ki geri kalan hiçbir şeyle ilgilenmemiş. Yani on, demiş ki onları sallayın, ben size onları vermiyorum. Bu, bu filmi böyle çekeceğiz demiş. Ve Nolan'a biraz uzak kalanlar için veya Nolan'a işte bazı kesimler var ya, Memento'dan sonra Nolan biraz popülariteye kaydı veya aksiyona kaydı diye. Bu kesim için Tenet oldukça itici bir film gibi görünebilir ve ben filmi bu yönden eleştirenlere de hak veriyorum. Ama madalyonun diğer yüzünden bakacak olursak da öyle bir kurgu var ki yani gerçekten en iyi kurgu, e, kurgusu olarak en iyi filmlerden bir tanesi olabilir. Çünkü hep şey diyorsunuz ya, Inception'ı çekti, Interstellar çekti, işte Memento'yu çekti, şimdi ne deneyebilir? Ee, bazı kişiler de Inception gibi değil demiş ama bu arada film Inception'la ne konu olarak ne kurgusu olarak hiçbir bağlantısının olmadığını da söyleyeyim. Çok daha farklı bir şey deniyor. Ee, bilim kurgu hastası olarak neredeyse o tür ay dizi filmi tüketmiş biri olarak daha önce hiç böyle bir şey görmediğimi söyleyebilirim. Ama bunu eskisi gibi e, temel olarak çok sağlam bir çimentoyla yoğurmadığı için size o dayatılan senaryo ve karakterler bir süre sonra özellikle filmin ortasına kadar sizi çok yalnız hissettiriyor ve filme girmekte zorlanıyorsunuz. Fakat daha sonra Nolan o kartındaki yeniden iskambil kağıdını açınca tamam diyorsunuz, bu bir Nolan filmi. E, genel olarak ben on üzerinden sekiz verebileceğim ama Nolan e, burada filmografisinde de ilk beşi almayacağım bir film Tenet.
Anladım. Ya bir şey bir de size anlatırken bir yandan tabii okuduğum eleştiriler de o şekildeydi. Özellikle hani güven, güvendiğim eleştirmenlerin çoğu beğendi dedim ama beğenmeyenlerden var. Onların da beğenmeme sebebi daha çok işte Nolan artık kendi egosunun içinde boğulmuş ve seyirciyi hiç sallamamış bu filmde.
Hı hı.
Sen de ona aşağı yukarı benzer şeyler söyledin aslında. Ya bu kimseyi rahatsız edebilir. Ben de anlarım. Kimisini etmez.
Şöyle söyleyeyim Ömer, çok özür dilerim lafını kestim.
Onu da anlarım. Bu tamamen
Nolan bu filmle yeni bir fan kitlesi kazanamaz.
yok.
Yani Nolan'ı sevmeyen biri Tenet'le sevmez ama her zaman onun diline, ona yakınsayan biri Tenet'e evet bu güzel olmuş böyle devam edelim de diyebilir.
Hı hı.
Özellikle şunu fark ettim. O bilim kurgu çizgisinden Dunkirk'le çıktığında, bu arada ben Dunkirk'ü beğenmiştim. Ee, ama Dunkirk'ten sonra yeniden Tenet'e döndüğünde evet abi Dunkirk faciasından sonra bu çok iyi geldi diyen bir kesim de var. Ee, son olarak da Tenet'le ilgili şunu söyleyebilirim. E, yabancı basında İngiltere'de, Amerika'da, Almanya'da elimden gelen bütün eleştirmenleri okudum. Ömer seninle de aramızda bazen paslaştık. Ben Tenet filminin en kötü Türkiye'de e, eleştirildiğini düşünüyorum. Çünkü ben Nolan sever biriyim ama bir fanboy değilim ve filmi de gerektiği zaman eleştirebilirim. Ama bir kesim var, işte siz Nolan filmleri anlamıyorsunuz. E, oldukça kötü, bilmiyorsunuz, kafanız yetmiyor gibi, yani çok saçma bir eleştiri şeyi var. Karşıda da E, bu Nolan'ın fanboylarına duyulan antipi-, antipatiden dolayı da öyle değil böyle değil leş gibi film, zaten Nolan yönetmen değil. Yani ya bir ya sıfır durum var. Asla ortaya yolu bulamıyoruz. Bu çok rahatsız edici bir şey. Kimse filmle ilgilenmiyor.
Filmin önüne geçti. Filmin önüne
Evet filmi, evet
Ya,
geçti birazcık yani, değil mi?
film yorumlayan hiç yok.
tabii tabii.
Kesinlikle Selçuk.
Evet. Evet.
Ya iki taraf da çok fanatik yaklaşıyor. Tom Nolan'ı sevmeyenler direkt sevmiyor. Ama Nolan'ın fanları da tabii ki olaya birazcık duygusal yaklaşıp siz nasıl sevmezsiniz Nolan filmini falan gibi yaklaşıyorlar.
Evet. Evet.
Ben bir şey hani ilave etmek istiyorum. Yani izlemedim tabii filmi ama okuduklarımdan, şimdi Salih'in anlattıklarından Nolan'ın ne kadar şeyi de sevdiğini, Stanley Kubrick'i sevdiğini artık herkes bilir. Ama tabii ki Salih'in anlattıklarından öyle bir başyapıt gibi çıkmayacak gibi gözüküyor ama sanki sonuçta Stanley Kubrick de iki bin biri yaparken, uzay macerasını yaparken muhtemelen seyirciyi hiç düşünmeden yaptı o filmi. Yani bundan izleyen kim ne anlar diye düşünmedi. Kendi kafasındaki filmi yaptı. Bence de en iyi filmiydi. Zaten benim izlediğim en iyi üç beş filmden biridir. Ama belki Nolan da biraz kendi kafasında o şey yaratmış olabilir ama ya bilmiyorum tabii. Mutlaka bu arada filme başyapıt muamelesi yapan da var. Yani o yüzden şimdi izlemeden de bir şey söylemek istemiyorum. Ben daha çok merak ettim yani.
Evet.
Bu kadar kutuplaşma olunca aslında bu filme olan bence hype'ını daha yükseltti yani.
<laughs> Benim de merakım arttı gerçekten ya.
Çünkü yani ortası yok yani. Kimse böyle gidip filme üç dört yıldız vermedi. Gördüğüm şeyler beş üzerinden beş yıldız ya da bir ya da iki yıldız var. Yani üç de dört görmedim henüz.
Evet, çok az. Çok az. Hı hı.
Böyle bir averaj. O yüzden bu beni daha çok merak ettiriyor. Şimdi diğer soruma geçmek istiyorum. Madem filmden konuştuk. Tabii bu herkesin de özellikle Selçuk'la aramızda konuşuyoruz. Biz daha tırsaklarız yani Selçuk'la bu konuda.
Evet, maalesef.
Salih gözünü kararttı, sinemaya gitti. Bir de yani küçük bir detay vereyim. Bilmiyorum yani bu detayı vermemi ister mi Salih ama Salih sen Mersin'de yaşıyorsun.
Hı hı. Doğru.
Filmi izlemeye Adana'ya gittin.
Doğru.
<laughs> Ya bu gerçekten duyduğum en e, güzel sinema gitmeyi, sinemaya gitme hikayelerini.
Çok saygı duyuyorum abi. Çok saygı duyuyorum gerçekten.
Evet evet çok iyi. Bize biraz anlatsana yani ne oldu, içeri nasıl girişler, çıkışlar, oturuş düzeni vesaire. Bir genel bir bilgi verin.
Ee, şöyle söyleyeyim, ben Bursa'da çalışırken de, e, Dunkirk'ü IMAX izlemek için İstanbul'a geçmiştim. Ve onun yanında yine küçük bir yolculuk oldu ama <laughs> ya bu filmleri ben IMAX'te izlemenin çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Daha sonra hiç pişman olmuyorum. Çok keskin artı ve eksileri var. Ee, siz de çok zamanınızı çalmayayım. Art, e, eksi yönlerinden başlayayım. Yani sinemaya Covid döneminde gitmenin eksi yönüne bir defa konuşulmayan o gerginliği iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Yani insanlara çok yabancılaşmışız.
Tabii.
Ee, birinin bize yaklaşmasına çok yabancılaşmışız ve o salon dolduğu andan itibaren insanlar oluk oluk geldiği itibaren eskiden onu güzel işte sinema ortamı falan diyorduk ya, hayır, sanki bir hamam böceği yuvasından üstümüze hamam böcekleri geliyor gibi hissediyorsunuz.
Tabii.
Yani kibar kibar ayak uzatmaların yerine aman insan geldi sakın bana değmesin diye o kadar hızlı bir, bir up shafer hareketi vardı. O kadar hızlı bacağınızı çekiyorsunuz ki aman gitsin, aman yanıma yaklaşmasın. Ya bunu çok hissediyorsunuz. Bu bence negatif yanı ama hiç beklemediğim, gözünü karartanlar hep sinemanın niş kitlesi. Gerçek sinema severler ve hep bizim şikayet ettiğimiz, bilmiyorum, Selçuk da bence bana katılacaktır, Ömer uzun süredir yurt dışında ama o sanki yarın olmayacakmış gibi film başlamadan mısır yiyenler, hatur hutur cipse başlayanlar veya ellerinde fenerle bak işte filme başlıyoruz Instagram'ı ya da film başladıktan sonra dur dur sinemadayım seni sonra arayayım diye bağıra bağıra e, filmi bölenler hiçbiri yok.
Evet.
Bir filme gelen herkes gerçekten, e, Nolan takip ediyor, sinemayı takip ediyor. Burada o Türk filmlerinde herkesin görüldüğü abidik gubidik afişli olan sinema seyircisi değil. Gerçekten abi ben filmimi izleyeyim, maskemi takayım, hemen gideyim daha sonra filmden koşarak evime gideyim, işte birkaç tane filmle ilgili entry mentry yorum yazayım. Sonra da vurup kafe uyuyan kitlem var. Bu da oldukça keskin bir olumlu taraf olarak gördüm ben buna.
Bu çok güzel.
Evet gerilimliydi.
Bu çok güzel bir taraf yani.
Evet çok korktum ama sanki böyle nasıl desem New York'un ücra bir köşesinde Nolan'la beraber gala izlemiş gibi olduk. Herkes sinemaya gelmiş ve direkt gitti.
<laughs>
Hani öyle burger'da yemek yerken abi bak işte şöyle bir film varmış gel şuna gidelim değil. Planlı bir şekilde sinemaya gelen kitle vardı.
Daha rafine bir kitle. Kesinlikle.
Çok daha rafine bir kitle vardı, evet.
Tabii bu durumda insanlar da biraz korktuğu için sinema artık şey ne bileyim hani zaman geçirelim eğlencesinden biraz çıkar yani sinemaya gitme.
Evet.
Daha çok böyle işin gerçekten fanları gider.
Aynen.
Ne kadar kalabalıktı sinema? Son bunu sorayım e, gitmeden.
Ee, ben ilk gün gittim. Gece yirmi kırk beş seansına gittim IMAX'te. Ee, sinemanın izin verdiği koltuk oranı yüzde yüz kapasiteyle doluydu. Ee, siz eğer tanıdıksanız iki kişiye kadar bilet alabiliyorsunuz yan yana ve siz aldıktan sonra yanınızda kesinlikle sistem boşluk bırakıyor.
Ha, ne kadar ne izin veriyor sinema? Ha, anladım. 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 Tamam, güzel. Selçuk çok şey, Salih çok
Ne demek? Ben teşekkür ederim beni
Çok
teşekkürler.
çağırdığınız için.
teşekkür, çok teşekkür ederiz.
Ee, bizi güzel aydınlattın.
Estağfurullah.
Hem Tenet hem de sinemalar konusunda. Görüşmek üzere artık bir sonraki günlerde evet.
Görüşürüz. İyi programlar size de. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ ol. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Teşekkürler. Tamam, Salih'ten de gerekli bilgileri aldıktan sonra biz ilk konumuza devam edelim istersen Selçuk.
Evet.
Birazcık tehlikeli bir konuya gireceğiz. <laughs> Ya son günlerde aslında güzel bir konu bence tartışılması için, yani tartışılması çok önemli bir konu. Hani kararın doğruluğundan ya da yanlışlığından bağımsız olarak söylüyorum bunu. Hemen kararı söyleyelim. Berlin Film Festivali önümüzdeki seneden itibaren kadın ve erkek oyuncu kategorilerini kaldırarak sadece en iyi oyuncu ödülü vereceğini açıkladı.
Ve en iyi yardımcı oyuncu. Yani e, o da önemli çünkü şey daha önce yoktu.
Tabii, aynen.
O kategorilerde yani iki ödül kategorisinde. Şimdi yine iki ödül verecek. Yani en iyi, e, e, en iyi oyuncu yani onu yani oyuncu ödülü sayısını azaltmamak adına e, o onu da eklemiş oldu.
Tamam, bu çok önemli bu arada.
E,
Ya bu Berlin'in yapabileceği bir şey. Çünkü en iyi yardımcı oyuncu ödülü yoktu Berlin'de. En iyi erkek oyuncu ve kadın oyuncu ödülü vardı sadece.
yoktu. Vardı. Doğru. Doğru.
Birçok birçok şeyde var aslında mesela Oscar ödüllerinde, akademi ödüllerinde var bu.
Var.
Hem iki hem erkek yardımcı hem erkek asıl.
Aynen öyle. Doğru.
Neyse, bu karar alındıktan sonra iki taraftan da görüşler çıktı. Tabii yani karar, ben senin ne düşündüğünü soracağım aslında kendi hislerimden önce. Yani bu sonuçta uzun zamandır tartışılan bir konu. Çünkü endüstride çok fazla işsizlik var, sinema endüstrisinde. Me Too hareketinde zaten kadınların sektörde ne kadar zor durumda oldukları birçok açıdan ortaya çıktı.
Ortaya çıktı, evet. Ve bu bildiğimiz hikayeler.
Aynen. Ve şimdi tabii tabii.
Yani e, bu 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 konuşma konuşma cesaretini gösterebilenlerin e, şeyleri, hikayeleri. Bilmediğimiz neler yani e, farkında bile olmadan belki de birçok e, şekilde kötü muameleye maruz kalıyorlar. E, biz farkında olmadan yani aslında.
Evet. Aynen.
Hı hı.
O yüzden ben hemen sana sorumla gireyim o zaman, konuya başlayalım.
Hı hı.
Sen bu Berlin Film Festivali'nin bu aldığı kararı, ki herhalde devamı da gelecek mi diğer festivallerden, şu an herhangi bir söylenti yok. Nasıl buldun bu kararı ve bu nasıl değiştirir sence? Hem endüstriyi hem ödülleri, ödül dağılımını yani daha adil hale getirir mi?
E, ben, ben, ben çok olumlu buldum. Açıkçası diğer festivaller e, bunu takip eder mi? Mesela akademi ödülleri, Avrupa'daki diğer büyük festivaller, Venedik, Cannes gibi. E, takip eder mi bilmiyorum. E, takip etmesini isterim yani bu kararın devamında. Çünkü düşündüğüm zaman e, aslında şöyle bir durum var. Yani yönetmen ödülü veriliyor, senarist ödülü veriyor, veriliyor en iyisi. Fakat kadın ve erkek diye bunlar ayrılmıyor. Sadece oyunculukta ayrılıyor. Bu ne kadar e, doğru emin değilim. E, bir de bu karar yani kadın erkek eşitliğinin yanı sıra aynı zamanda herhangi bir şekilde bir cinsiyet belirtmemek adına da önemli.
Evet.
Yani e, non-binary bir durum olması açısından, yani bütün cinsel yönelimlere eşit mesafede yaklaşmak açısından da bence önemli. Yani en iyi oyuncu, en iyi yardımcı oyuncu şeklinde e, bir herhangi bir cinsiyeti belirtmeden ben e, mesela konuşurken ekstradan e, bir, bir yönetmenden bahsederken kadın yönetmen deme zorunluluğu da bana şey geliyor, e, yanlış geliyor.
Hı hı.
E, mesela bu, bunu sö- söyleme ihtiyacı hissediyor insanlar, belirtme ihtiyacı hissediyor.
Hı hı.
Ama erkeklerde bunu yapmıyoruz. Bu şekilde bence e, bu cinsiyetsiz durum e, olumlu ve umarım diğer e, şeyler de festivallerde takip eder diye düşünüyorum bu durumu yani. Ama tabii sektöre yansımaları nasıl olur? Çünkü şu anda senin de bahsettiğin gibi e, sektörde e, oldukça eşit e, olmayan bir durum var. Mesela yani Hollywood'da, şimdi akademi ödülleri de bunu takip eder mi diye düşünürken Hollywood'da yani e, geçtiğimiz yıl çekilen büyük bütçeli filmlerin top böyle grossing filmlerde sadece yüzde otuz yedisinde kadın başrol var mesela. Yani e, eşitsiz bir durum var e, erkeklere göre bu rol alma açısından da, senin bahsettiğin gördüğün muamele açısından da.
Evet.
Ama bu tarz kararlar e, bir, bir şekilde bir kıvılcım bile yakabilse, bir yerden bir şey başlatabilirse bence olumlu olur diye düşünüyorum.
Ben de yani şu ana kadar dediklerine hiç itirazım yok. Hatta iki nokta var değindiğim.
Hı hı.
Birincisi non-binary durumu.
Hı hı.
Mesela bir trans birey kendini kadın ya da erkek olarak tanımlamıyor olabilir.
Kesinlikle.
Bu çok önemli.
Evet.
Yani ve bunun ve böyle milyonlarca insan var dünyada ve birçok konuda göz ardı ediliyorlar ve ama varlar yani.
Kesinlikle.
O yüzden aynen.
Sadece iki cinsiyet yok aslında yani. E, bunu kabul etmemiz gerekiyor. Hı hı.
Kesinlikle yani ve bu durumda da ya ben bunun çok ilerici bir adım olduğunu düşünüyorum zaten. Bu konuda hemfikiriz. Ama mesela ikinci verdiğim bilgi çok önemli.
Evet.
Hollywood'da dedin son bir yılda yüzde otuz yedisi hikayelerin yani filmlerin sadece yüzde otuz yedisinin baş karakteri kadın.
Evet. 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 Evet.
Geri kalanı yani yüzde altmış üç kalıyor geriye erkek.
Evet. Evet.
Bunu değiştirmeden e, yani kadın erkek ödüllerini değiştirmek bir eşitlik sağlamaz, hatta tam tersi eşitsizliği daha büyütür gibi geliyor. Mesela tek ödül var ve zaten hikayelerin çoğu erkek hikayesi olduğu için Erkeklere gidecek bu ödüllerin birçoğu gibi. Ya da, ya da şöyle bir senaryo düşünüyorum. Birinci sene erkeğe gidecek, ikinci sene erkeğe gidecek, üçüncü sene sırf iki sene erkeğe gittiği için eşitlik olsun diye kadına gidecek, belki de hak etmeyecek o kadın ya da tam tersi olacak. Bu tarz şeyleri nasıl değerlendirecekler?
Şöyle, e, haklısın çok. E, fakat mesela bu pilot olarak şu anda kullanılacak olan Berlin Film Festivali bu konuda oldukça şey, ödül verirken de yani bu kararı bir anda almamışlar. Birazcık araştırma yaptım. Bu Türk sinema yazarları da bu konu hakkında bir şeyler yazmış.
Hı hı.
Ve diyorlar ki yani e, Ber- yapabilirse zaten Berlin öncülük edebilir bu duruma. Çünkü gerçekten ödül dağılımında da eşitlikçi bir politika izleyeceklerine e, e, herkes hemfikir en azından. Berlin Film Festivali'ni bilenler, gidenler oradaki. Şimdi zaten bu e, yani sadece ödül kategorisinin kaldırılması değil, her anlamda yönetim anlamında da daha eşitlikçi çizgide ilerliyorlar uzun zamandır ve buna da hazırlık yapıyorlarmış. Ben e, zannetmiyorum ki bu dengesizlik olsun en azından Berlin özelinde. Ama diğer yerler bunu takip ederse ne şekilde olur? Takip ederler mi onu bilmiyorum. O konuda haklısın.
Yani ben de açıkçası bununla, yani Berlin konusunda ben de aynı fikirdeyim. Çünkü biraz Berlin'e baktığımızda son birkaç yılına yüzde olarak mesela kadın yönetmenlerin en fazla aday olduğu, kadın senaristlerin en fazla aday olduğu festival orana vurunca.
Hı hı. Evet.
O yüzden Berlin'in öncülük yapması çok normal. Zaten ben Almanlığa inanan da bir insanım. <laughs> Yani onlar bir şeye giriyorlarsa bir konuya bir bekleyip görmek lazım hemen karşı çıkmadan önce. Çünkü ben zaten pozitif ayrımcılığa bir noktaya kadar okeyim ama bunun dozunu kaçtığında ben iki taraf, yani pozitif ayrımcılık yapılan tarafın da bundan zarar göreceğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Mesela tamam, Berlin'i geçelim. Akademi ödüllerine geçiyorum. Hollywood tam, yani Hollywood'da gerçekten erkek egemenliği var. Bunu herkes biliyor.
Var.
Belki de o kadın ödülü, en iyi kadın oyuncu, en iyi yardımcı kadın oyuncu, belki de orada aslında kadınların haklarını koruyan ödüller bunlar bir bakıma. Şimdi sen bu ödülleri kaldırırsan ödüllerin hepsi erkeklere gidebilir yani. Böyle bir tehlike var. Hani dediğin gibi Berlin buna hazır çünkü birkaç senedir çalışıyorlar dedin. Bu çok önemli. Yani böyle tepeden inme bir anda bu kararın sırf böyle eşitlikçi gözükmek için bu kararın alınması zarar verebilir gibi geliyor bana.
Evet. Evet. Değil.
O yüzden bence Berlin yapacak. Büyük ihtimal diğerleri bekleyecekler, görecekler nasıl gidiyor durum.
Kesinlikle.
Belki sonra bir olaya girerler. Bilmiyorum yani, eğer bununla ilgili herhangi bir şey okuduysan ya da böyle bir söylenti duyduysan direkt gir araya.
Ben e, açıkçası diğer festivallerin de bekleyip e, göreceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bu konuda henüz bir açıklama yapmamışlar. Akademi ödülleri konusunda da oldukça şüpheliyim.
Yani
Orada dört tane ödül var ve o bir tamamen bir şeye dönmüş durumda e, zaten.
eğer onu dördü ikiye indirirlerse zaten ortada bir haksızlık oluyor.
Yani e,
Şimdi düşün, bu sene ödül alanları söylüyorum. Joaquin Phoenix en iyi erkek oyuncu. Brad Pitt en iyi yardımcı erkek oyuncu.
doğru.
Renée Zellweger en iyi kadın oyuncu. Laura Dern en iyi yardımcı kadın oyuncu. Şimdi bu dördünden sadece ikisine ödül verirsen diğer ikisi yani şey, şey gibi olacak. Ödül alması gereken oyuncular ödül alamayacak sanki ödül sayısı azalırsa. Eğer ben diğer festivallerde bunun tek çözümü başka başka ödül kategorileri yaratmak olabilir. Hani aynı Berlin yaptığı gibi ama Berlin öyle bir şansı varmış ki yardımcı oyuncu ödül vermediği için böyle bir şey yapabilmiş.
Yani mesela şey gibi mi düşünüyorsun? E, mesela drama e, dalında ya da işte Golden Globe'lar gibi aynen ya da işte komedi dalında.
Golden Globe, evet, Altın Küre'nin yaptığı gibi. O çok sevdiğim bir şey değil benim açıkçası. Ama bundan başka da şimdilik en azından bir çözüm gelmiyor.
Benim de, benim de.
Ama mutlaka düşüneceklerdir. Belki Ne bileyim ilk filmini oynayan, ilk başrolünü oynayan'a bir ödül verilebilir. Ne bileyim yeni yetenek vesaire. Ama bunların hiçbiri yani bu, bu çok iyi.
İyi, en iyi çıkış yapan yetenek ödül, ödülü gibi bir durum olabilir mesela.
Evet. Bu çok iyi ayarlanması gerekiyor bunların yani.
Kesinlikle. Yani şey plansız yaptım oldu diye olabilecek bir durum değil. O konuda haklısın. Ama bence iyi planlandığında da bu şekilde bu tarz büyük değişimlerle geri kalanının, sektörün geri kalanında da bir şekilde eşitlik için bir kıvılcım yakacağını düşünüyorum ben. Yani zaten şu anda sektör eşit değil. O yüzden biz de böyle devam edelimden ziyade biz ne yapabiliriz'e bakmış oluyor Berlin.
Hı hı.
Bu konuda olumlu.
Tabii.
Yani değişim böyle gelir diye düşünüyorum.
Doğru. Yani ben de değişime, bir şey bir yerden başlaması gerektiği için destek veriyorum ama çok şüphelerim var. Sadece onları söylemeye çalıştım.
Hı hı. Evet.
Yani ama bunları tabii zamanla göreceğiz.
Hı hı.
Çünkü dünyada çok büyük bir eşitsizlik var.
Tabii.
Eşitsizliğin nedenlerine bakmadan sonuçlarını değiştirmek gibi geliyor bana bu.
Hı hı.
Ve bu hiçbir işe yaramaz normalde. Ama bekleyip görmek lazım. Yani asıl nedenleri iki tane şey söyleyeceğim.
Hı.
Kadınların sektörde aldığı ücret kesinlikle adil değil ve yeterince kadın hikayesi izlemiyoruz.
İş değil.
Bu da adil değil. Yani bu iki sorun çözülmesi lazım ilk başta oyunculara verilen ödüllerden önce bence. Ama bu tabii kadın erkek olayı değil. Yani ilk başta söylediğim şey çok önemli.
Evet.
Burada non-binary durumu var. Bu bence asıl en büyük faydası oraya olacak.
Evet.
Ama kadın erkek eşitliği konusunda nasıl bir faydası olur onu sadece tecrübe edip görebiliriz gibi geliyor. Önceden bir şey kestirmek mümkün değil.
Bence de. Yeni yeni aslında karşılaştığımız durumlar bunlar. Dolayısıyla e, bu tip, tip değişimlerin e, ne şey yapacağını, sonuçlar doğuracağını kestiremiyoruz. Bu da çok normal.
Tabii tabii.
E, bekleyip görmek dediğin gibi en doğrusu.
Ya bence de o yüzden işte Berlin harika bir hareket yaptı.
E,
Yaşasın Berlin ya da abi bir rezalet bir karar, hak eden ödülü alır gibi karşılıklar da var. Yani bu iki tarafı hem çok karşı çıkmak hem de çok destek vermek bence şu an için sağlıklı değil. Destek vermek önemli bence.
hı hı.
Yani Berlin'in bunu denemesi önemli.
Evet.
Bekleyip görmek lazım. Ondan sonra kararımızı vermek lazım. Başka bir şey şans yok herhalde yani elimizde. E, Ekşi Sözlük'te ben bugün bir tane entry okudum. Tabii çok uzun bir entry. Okumaya niyetim yok burada. Bütün program gider. Ama Berlin Film Festivali konusunun altında zaten üç sayfalık bir konu. Üçüncü sayfayı açarsanız uzun bir entry var. Mikua isimli bir kullanıcıdan.
Hı hı.
Müthiş yani. Gerçekten olayı her açısıyla değerlendirmiş. Herhangi bir karşı çıkmaya da destek verme durumu yok. Şöyle olursa şöyle olur, böyle olursa böyle olur. Çok güzel bir zihin jimnastiği yapmış. Okumayanlara okumasını tavsiye ediyorum. Ve istersen zaten çok az dakikamız kaldı. O son dakikaları da güzel beklenen bir film haberiyle bitirelim.
Bitirelim. Şunu ekleyeyim sadece.
Tabii.
Berlin iki bin yirmi birde de e, festivali fiziksel olarak yapacağını duyurdu. Yani e,
Biraz gaza gelmişler ama bir bakalım. Onu da bence onu da bir bekleyip görmeliler ama hadi neyse yani.
e, e, <laughs> evet, onu da bekleyip görmek. Yani gerçek, gerçek, gerçekleştireceklerini duyurdu.
Tamam.
iki bin yirmi birde olacağını duyurdu. Evet, ona da bakalım ne olacak yani dünyanın gittiği durum.
Yani umarım umarım gerçekleşe, gerçekleştirebilirler.
Umarım.
O zaman son konumuz, yani aslında biz normalde böyle daha böyle hani tartışılan konuları, gerçi bu da tartışılan bir konu oldu çünkü konu Batman.
Umarım.
Ee, geçen hafta fragmanı çıktı.
Evet.
Konu Batman olunca da kimin Batman olduğu, kimin yönettiği, hikayesinin nasıl olduğu, Gotham City'nin nasıl gözüktüğü, kötü adamlar vesaire çok tartışılan bir şey. Ta yani Tim Burton'ın Batman'inden sonra işte arada Val Kilmer'lar falan, işte Christian Bale'lar, E, ne bileyim zaten ilk başta Michael Keaton Tim Burton'da, sonra değişti değişti Ben Affleck ve şimdi Robert Pattinson. Senin genel olarak görüşlerini, aynen görüşlerini almak istiyorum.
E, yeni Batman oldu.
Yani fragmanı izledin, ne düşündün vesaire.
Ben çok heyecanlıyım öncelikle.
Hı hı.
Fragmanı izlemeden önce de çok heyecanlıydım. Yani e, yönetmen belli olduğunda Matt Reeves benim sevdiğim bir yönetmen. Ben Planet of the Apes serisini de sevmiştim.
Hı hı.
Bence iyi bir yeniden e, çekimdi Planet of the Apes serisi. Bu beni heyecanlandırdı e, yönetmen. Sonra oyuncu kadrosu açıklanınca da he- heyecanlandım. Çünkü Robert Pattinson'ın da ben şeyini seviyorum. E, kariyerinin gidişatını e, açıkçası.
Yani çok değişik başlayan bir kariyer. Kendisine çok saygın saygın bir yer edindi yani.
Çok değişik başlayan. Kesinlikle öyle. Şeyle başlayıp aş- aşırı popüler bir Twilight serisiyle başlayıp e, bir gençlik ikonundan şeye doğru e, bir geçiş yaptı.
Twilight sanırım.
E, daha iyi yönetmenlerle çalışan, şeyde festival filmlerinde oynayan e, ve şey seçen, film seçen bir e, yere geçiş yaptı. Bu beni çok heyecanlandırdı. Oyuncu kadrosu da çok heyecanlandırdı. Fragmanı izledikten sonra da heyecanım açıkçası arttı. Çünkü Batman açıkçası karanlık bir hikaye.
Evet.
Bence hep öyleydi. Ben e, çocukken de çok severdim. Severek okuduğum bir çizgi roman serisiydi. Sonrasında da filmlerini, şeylerini çok seviyorum. E, Nolan'ın serisini de çok seviyorum. E, bence o seriye yakın bir şekilde o karanlığı, o suç dünyasını iyi aktarabilen bir izlenim verdi fragman. Umarım öyle çıkar gerçekten. Hani fragmanı iyi olup da e, kof çıkan filmlerden olmaz umarım. Arada D C'nin bu Suicide Squad ve Joker filmlerinde, Joker karakterinde yapmaya çalıştığı renkli dünyadan çıkış yapması iyi olmuş bence. Çünkü Marvel'la bence aşık atabilmek adına birazcık işi renklendirdiler. Bu e, şeyde de bence öyle yaptılar. Justice League de bence hayal kırıklığıydı. Ama bu Batman'de tekrar toparlayacak gibi duruyor D C durum.
Yani ben de beğendim fragmanı. Bu arada bir, bir bilgi verelim.
Hı hı, hı.
Filmin sadece yüzde yirmi beşi çekilmiş şu an, dörtte biri. Ve oradan oradan fragmanı yapmışlar yani.
E, evet.
Aslında öyle gibi gözükmüyor.
Evet. Evet.
Sanki bitmiş bir film gibi.
<laughs> Bitmiş gibi gözüküyor değil mi gerçekten?
Evet.
Aynen öyle.
Ben kendi görüşlerimi söyleyeyim. Ben de çok karanlık buldum ki benim hoşuma gider bu durum.
Evet.
Ya gerçi Tim Burton'ın Batman'leri karanlık değildir ama onun da ben severim yani. Başka şeylerden ötürü severim o filmleri.
Değil. Evet.
Batman'i çok emo buldum açıkçası. Makyajından ötürü galiba. Hatta biraz The Crow'daki e, rahmetli Brandon Lee makyajı yani ve böyle tribi geldi.
Göz, göz şeyinden dolayı. Göz makyajı. Onu andırıyor gerçekten.
Evet.
Şeyde Robert Pattinson da andırıyor birazcık değil mi?
Tabii tabii. Evet. Hı.
O beyaz ten. Evet.
Yani bu arada Something in the Way kullanmışlar trailer'da. Beni kalbimden vurdular. Biraz eski eski günlerime döndüm yani.
Evet. Kesinlikle.
Biraz ergenliğime döndüm.
Evet, Nirvana kullanmaları e, beni de kesinlikle kalbimden vurdu.
Birazcık da oradan emo, emo buldum zaten. Bir de yani müziği de öyle verince.
<laughs>
Ee, zaten süremizi bayağı açtık. O yüzden hani kapatmadan son bir şey sormak istiyorum sana. Bu fragmanda, ya özellikle Batman dünyasında bu Batman'in düşmanları, kötü karakterler benim hep çok ilgimi çeker en başından beri. Şimdi burada da fragmanda Riddler'ı görüyoruz. Penguin'i böyle bir yarım yamalak görüyoruz. Ve hep böyle iyi ve kötü arasında kalmış bir karakter olan Catwoman'ı da bir iki görüyoruz. Onu da çok az görüyoruz ama bu kadar az gördük ama mutlaka bir herhalde fikrin oluşmuştur. Olumlu ya da olumsuz.
Ee, var abi. Özellikle Riddler hakkında. Riddler'ı çok sevdiğim bir oyuncu oynuyor.
Hı hı.
Paul Dano oynuyor. Bence bir şeyin de e, kötü adamın da villain'ın da hakkını verebilecek bir adam. E, o potansiyel var. E, şey konusunda şüphelerim var. Penguin'i e, bu Colin Farrell ben çok sevmem. Seninle hemfikiriz sanırım o konuda.
Evet.
O makyaj da bayağı değişmiş. E, <laughs> Colin Farrell değil gibi. Umarım. E...
Ondan, o yüzden bir sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum ben de.
<laughs>
Hani öyle çok Colin Farrell izliyormuşuz gibi olmayacak yani o yüzden.
Aynen. Benim de temennim o yönde ve umutlarım o yönde. Kedi e, kadında da şey var abi. Çok az gözüküyor fragmanda. Ama e, e, Zoe Kravitz oynuyor abi.
Kim oynuyor peki? Ben bilmiyorum.
Onu da çok severim ben.
Hı.
Zoe Kravitz'i.
Hı hı.
O oynuyor e, ve e, o, o konuda da heyecanlıyım. Yani o oyuncu seçiminde de heyecanlıyım. Biraz gri bölgede gibi olacak sanırım kedi kadın. Yani e, dediğin gibi.
Evet.
Zaten öyleydi o karakter.
Çizgi romanda da öyle zaten. Evet. Ha.
Aynen öyle. Biraz gri gibi bölgede olacak gibi. Beni heyecanlandırıyor bu villainların oyuncu seçimleri. Ee, bakalım nasıl olacak.
Ben de heyecanlıyım. Özellikle yani Colin Farrell'ın adını gördüğümdeki hayal kırıklığı fragmanı izleyince biraz gitti.
<laughs> Bende de.
Yani bakalım filmi izleyince de herhalde tatmin oluruz. O zaman çok teşekkür ederim Selçuk.
Ben, ben teşekkür ederim.
Güzel bir sohbet oldu. İkinci bölümün de sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Üçüncü bölümde tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.